Herkese merhaba. Ben Zehra Bural. Yeni Başlayanlar için İtalya YouTube kanalına hoş geldiniz. Kusura bakmayın, hava çok fazla e, güneşli olduğu için gözlük takıyorum. Yoksa konuşamayacağım. E, şu anda Venedik'te Campo Barnaba'dayım. Venedik'te piazza demiyorlar, meydan demiyorlar, Campo diyorlar. Geçen haftalarda Puglia'daydık, orada da villa diyorlar. Abi ne enteresan bir ülke burası. Yani meydanın kaç tane adı olabilir? Allah'ın meydanı. Ama siz siz olun. Yeni başlayanlar için İtalya'nın saygıdeğer takipçileri olarak Venedik'e gelince Campo, Puglia'ya giderseniz villa, onun dışındaki diğer her yerde ise e, piazza değil. Ay bu Bas Konuş serisi çok hoşuma gitti. Buna da başka bir isim bulalım ya. Bas Konuş böyle çok dandik bir isim gibi oldu. Böyle e, gündemi anlatmak istiyorum. Şimdi Venedik'te son saatlerim. E, sanat yorgunuyum. Gerçekten böyle beynim sanatla dolu. E, bugün hava çok güzel olduğu için e, sadece böyle şehirdeki birkaç bienal e, gösterisi yerini gezdim ve ondan sonra dedim ki aman boş ver, takıl ya. Şehir çok güzel ya. Şehir çok güzel. Şöyle ben şimdi üç günlük E, Vaporetto e, abonmanlığı aldım. O parayı çıkartacağım diye tabii ki bir Türk olduğum için oradan oraya, oradan oraya karşı şey, karşı kıyıya köprüyle geçmiyorum, Vaporetto ile <laughs> geçiyorum. Öyle bir durum var. Şimdi size azıcık e, ay dur şöyle yapayım da insanlar gözükmesin diye uğraşıyorum. Ha şöyle yapayım. Saçım için çok özür dilerim tekrar. Çünkü bir şapka tak. Gölgede buz gibi, güneşte aşırı sıcak yani. Hani gölgeye girince şapka takıyorum, onu çıkartıyorum böyle yazık saçım şey oldu. Zaten saç modelimi kesimi beğenmemiştim biliyorsunuz.
Neyse, e, birkaç günden beri e, Venedik'te olmanın dışında etrafta insanları inceliyorum. Çok hoşuma gidiyor bu insanları incelemek. Böyle bir de hele Venedik gibi dünyanın her yerinden gelen insanların olduğu bir yerde e, kim nasıl davranıyor vesaire falan çok hoşuma gidiyor. Bu dönemde çok fazla Türk yok. E, bayram daha yeni geçti. Çok az Türk grup gördüm. iki üç kişilik gruplarda geziyorlar ya da çiftler geziyor falan. Sanırım onlar da burada yaşayan insanlar. Çünkü bugün yirmi beş Nisan e, İtalya'nın e, Nazilerden, e, Nazi zulmünden kurtulma bayramı, milli bir bayram ve o yüzden tatil. Herhalde o yüzden gördüm. E, Biennale'de bir tek Onur Baştürk'ü gördüm. Kendisini çok beğenirim ama rahatsız olmasın diye gidip selam vermedim. E, çünkü şöyle bir şey oluyor Biennale'de, sürekli aynı kişilerle aynı yerlerde karşılaşıyorsunuz. Şimdi adam her seferinde bana selam vermek zorunda kalacak diye e, ona merhaba demedim. Geçelim e, benim gözlemlerime. Ya çok enteresan bir şey fark ettim. Ben bunu uzun zamandan beri inceliyorum zaten. Bu Fransızlar ne tatlı insanlar ya. Böyle lokum gibi, böyle yaşlısı genci, hele yaşlıları el ele tutuşuyor, karı koca. Böyle sanat eserleri geziyorlar. Ailece böyle genç Fransız aileler, ilk işte böyle iki küçük çocuğu var. Beraber Biennale gelmişler. İşte vaporettolarda görüyorum. Az önce bir Aperol Spritz içtim. Alkol içmiyordum ama valla şu meydanda San Barnaba'da içilir. Size tavsiyem, Venedik'e geldiğinizde Campo Barnaba'da bir Aperol Spritz için. Böyle Fransız aileler geliyor. Ya ne tatlılar. Şimdi Fransızları yani severim veya sevmem diye bir şey söylemek istemiyorum. Yani öyle bir şeyim yok. Ama bu şeyler bu tatilde mesela çok hoşuma gittiler. Mesela ben hiç kendi ailemin, annem, babam, ben ve ablamın beraber bir sanat etkinliğine gittiğimizi küçükken düşünemiyorum. Şu anda da düşünemiyorum. Mesela şu anda küçük olsam yine düşünemiyorum. Biz çünkü ailece daha kapıdan çıkmadan annem ve babam hep kavga eder. Ve böyle ya küs giderler ya böyle bilmem ne olur ya gidemeyiz falan. Ve öyle geçti benim çocukluğum. Böyle çok e, etrafımda da mesela hiç öyle mucuk mucuk olan bir çift yoktu. Herkes böyle çok gergin. Benim babam aşırı gergin, sinirli bir adamdı. Hala da öyle. E, maalesef artık e, demans hastası olduğu için çok da fazla hatırlamıyor ve anlamıyor her şeyi ama e, hala sinirli. E, biz herhalde Orta Doğu'dan geldiğimiz için mi böyle sinirliyiz? Mesela bakın onları çok düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Yani Fr- Fransızlar Avrupa kültürüne bağlılar ama yani İtalyanlar da çok böyle alevli ve ateşli ve böyle kaos halindeler. Yani bir Fransız sakin hiçbirimizde yok nedense. Bir de Almanlar falan öyle. Kuzey Avrupa'da öyle. Alman da çok var. Böyle tabii ki dönem itibariyle e, genellikle emekliler geziyor. Böyle yetmiş yaş grubuyla falan gezdim. Bir de çok gençler var. Onlar yani herhalde çocukları küçük olduğu için öyle izin alıp geldiler, bilemiyorum. Ama benim yaş grubum falan çok fazla yok mesela gezen. Ee, Ya bugün milli bayram olduğu için hani herkes tatil de son iki günden bahsediyorum. Neyse, bu Fransızlar niye böyle nazikler? Vallahi ben Fransız erkek arkadaş istiyorum sanırım. Yani böyle nazik nazik bienali, sanat galerilerini ya da Venedik'i gezecek. Böyle çok sakinler. Bilmiyorum sizin aileleriniz nasıldı? Ben bin dokuz yüz seksenlerde çocuk oldum. Ee, hiç öyle benim etrafımda böyle hani e, tamam zaten biz kültür olarak da öyle değiliz. Hani o zamanlarda biz Kadıköy'de büyüdük ettik falan da. Yani ben hiç etrafımdaki hiçbir çiftin el ele tutuştuğunu, öyle mucuk mucuk olduğu, hep kavga, hep dövüş, hep bilmem ne, hep bir olay, adam kadını aldatır, o yapar, o onu terk eder. Kayınvalide sıkıntısı, sürekli kayınvalide ortama girer. Ee, kadınlar hep ezilir, adamlar hep böyle e, sinirli, asabi, gergin vesaire vesaire geçti. Ben mi yanlış yerde büyüdüm anasını satayım ya, bir gariplik var yani. Çözemedim. Ama şu anda arkadaş gruplarıma bakıyorum. Kimse alınmasın, isim vermiyorum. Çünkü böyle söyleyince de şey diyorlar, aa biz öyle değiliz ee, ama öylesin. Yani kötü bir haberim var, öylesin. Ee, mesela kendi arkadaş gruplarımda da görüyorum. Ee, böyle Türkiye'de yaşayanlardan bahsediyorum. Böyle hani sakin sakin çoluk çocuk, işte çekirdek aile diyelim, karı koca ve çocuk olarak falan böyle bir şey gezemiyorlar. Hep bir kaos var. Acaba diyorum işte biz Müslüman olduğumuz için mi öyle, Orta Doğu olduğumuz için mi öyle? Yani çözemedim. Bilemiyorum. Böyle mesela şu anda bu meydanda bir sürü çocuk var, bir sürü İtalyan var. Burası çok turistik bir mekan değil bu arada. Turistler daha çok işte Rialto'da, San Marco'da, işte oralarda geziyorlar. Burası daha çok böyle İtalyanların, daha doğrusu Venediklerin olduğu bir yer. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Venediklerin aksanı çok komik ya. Böyle konuşuyorlar mesela. Caffè Americano, Aperol Spritz, Condo. Böyle sürekli böyle giden bir şey var. Çok değişik bir aksanları var <laughs> Venediklerin. Ay gülmek de istemiyorum, saygısızlık olmasın ama. Sonuçta böyle şey, yani burası oldu ya, çok sakinler. Böyle herkes öyle takılıyor yani. Biz niye takılamıyoruz ya? Çok mu yanlış düşünüyorum yani? Çok mu böyle acaba içlendim falan? <laughs> Gurbetine gurbetine gelince iyice içlendim böyle. Neyse. Ee, biraz Venedik'ten bahsedeyim. Şu anda bugün senelerden beri duyduğumuz o ayak bastı parası biliyor musunuz? Bugün başladı. yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört itibariyle e, Venedik'e günübirlik geliyorsanız saat sekiz otuzda akşam on altı arası Venedik'te olacaksınız. Günübirlik giriş parası ödemeniz gerekiyor. beş euro bugün başladı. Peki ben ne yaptım? Bindim vapura gittim ve ne oldu? Bana sordular. Çünkü sonuçta e, Santa Lucia meydanının oradan, e, Santa Lucia tren istasyonundan çıkınca çat diye orada ödemeniz gerekiyor ve görevliler gelip soruyor. Peki ben ne dedim? Bebeğim dedim, ben öyle zenginim, paçoz değilim, günübirlik gelmem. Ben otel var dedim, ben otel rezervasyonunu gösterdim. Aa dediler, geçebilirsiniz. Çok havalıyım. Ee, buradan Emel Yücel'e sevgilerimizi gönderiyorum. Ben dilim pizzada yemem. <laughs> Neyse, bunu Emel anlar sadece. Neyse arkadaşlar, yani o efsane bugün itibariyle başladı ve ben gittim yerinde gördüm. Ee, ve böyle videosunu da çektim.
Onun dışında, bu arada sadece hafta sonları olacakmış, her gün olmayacak ve yirmi dokuz gün boyunca olacak, Temmuz ortasına kadar. Ee, ve tabii protestolar da vardı. Çünkü bu para anladığım kadarıyla Venediklere harcanmıyor. Ee, o yüzden Venedikler de protesto ediyorlardı. Tabii ki bir sürü de televizyon kanalı vardı. Çok önemli bir haber yani, yıllardan beri konuşulan bir şey. Sonunda gerçek oldu ve influencer'ınız oradaydı. Ben oradaydım. Öyle belgesel vardı. Mehmet Ali Birand mıydı birisinin de. Böyle. Ay birkaç şey daha konuşacaktım ama şu anda unuttum. Neyse biraz daha vaktim var, konuşurum. Ee, Venedik Bienalinde şöyle bir olay var. Ee, İsrail standı kapalı bu arada. Ee, savaş, yani daha doğrusu şöyle bir şey olmuş. Bu tabii ki Gazze e, işgalinden sonra. E, fakat Venedik e, Bienal Konseyi e, kapatmamış. Durun baştan anlatayım. iki bin yirmi ikideki Biennale'de Şubat'ta biliyorsunuz Rusya Ukrayna'ya saldırınca e, Bienal e, Komitesi demiş ki olmaz böyle bir şey. E, ve Biennale'in e, Rusya pavyonunu açtırmadılar. Yani izin verilmedi. E, kapalı kalmıştı iki bin yirmi ikide. Şimdi bu sefer İsrail Gazze'yi işgal etti fakat bir şey dememişler. Yani İsrail iltimas geçiliyor ve bayağı bir protesto edildi. Ondan sonra İsrail sanatçılar yalnız, yani kuratör ve sanatçılar diyorlar ki ateşkes olana kadar ve e, rehineler verilene kadar biz açmayacağız demişler. Fakat asıl burada konuşulan olay nedir biliyor musunuz? Biennale'in e, başkanı sağcı bir e, gazeteci. Yani şimdi Biennale'in bu seneki teması yabancılar her yerde. İşte yabancılık, e, queer, bu L G B T'ler vesaire. Fakat hükümete çok yakın ve bu pozisyonu hiç hak etmeyen birisi e, sadece Kültür Bakanı'nın çok iyi arkadaşı diye bu pozisyonu almış. Bayağı bir konuşuluyor bu. Aa, nasıl olur diye. Bakın böyle şeyler sadece Türkiye'de olmuyor, İtalya'da da oluyor. Dünyanın en önemli e, o sanat organizasyonunun başına gelmek için tabii ki biraz e, tecrübeniz olması lazım. Fakat bu beyefendinin hiç yok. Adını hatırlamıyorum. Pier Paolo bir şeydi galiba. Ay, ben isimleri kesinlikle hatırlamıyorum. Neyse, e, Bienal videomda zaten izleyeceksiniz. Onun dışında Venedik'te ne konuşuluyor? İşte havanın çok soğuk olması, çok şey olması vesaire. Bu arada bu ayak bastı parası bir işe yaradı. Gerçekten Venedik çok e, kalabalık değil arkadaşlar. Çok enteresan. San Marco Meydanı'na gittim sabahleyin. Çok çok fazla kalabalık değildi. Ama tabii çok sabah erkenden gittim. Belki ondan sonra kalabalıklaşmıştır. Böyle bir durum. Sevgili Floransa, e, sana da aynı şeyi diliyorum. Ayak bastı parası ama Floransa'ya çok zor. Yani sonuçta Venedik çok daha özel bir yer. Kanallar var. Çok dar bir alan. Floransa kadar, e, hani Floransa daha geniş bir yer. Ama bence Floransa'nın da çok yakın bir tarihte böyle bir uygulamaya geçmesi gerekiyor.
Böyle. Fransızların ne kadar aşk dolu insan olduklarını e, o şeyimle, e, gözlemlememle bu e, videoyu bitiriyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Valla gerçekten bunu çok konuşmak istiyorum. Sizin aileniz nasıldı mesela? Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. seksenlerde doksanlarda çocuk oldum, genç kız oldum. Ondan sonraki benim mesela erkek arkadaşlarım da öyleydi ve etrafımda dediğim gibi hala iki bin yirmi dört yılında hala etrafımdaki insanlar aynı şekilde. Yani biz böyle acaba flört etmeyi mi bilmiyoruz yoksa bilmiyoruz yani neyi biz böyle şey mi bilmiyoruz anlamadım yani çok mu geçim derdindeyiz acaba? Yani ne sıkıntımız var bizim? Biz niye böyle bu insanlar gibi, yani dünyada savaşlar var, her şey var. Fransa'da da var o savaş. Niye biz böyle her şeyi kendimize dert ediyoruz da böyle e, sakin sakin geziyoruz? Geçim derdimiz mi var? Nedir, nedir bizim derdimiz yani? Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçim derdi olmayan insanlar da sürekli kavga ediyorlar. Yani bu bizim genlerimizde mi var? Orta Doğuluyuz diye mi? Bakın dönüp dönüp aynı şeyleri söylemeyeyim. Siz anladınız. Zaten installation'ı geçen hafta sefer söyleyemedim. Kurulum. <laughs> Neyse. Ya çok güzel şehre bakar mısınız ya? Ya öylesine bir yerde oturdum video çekiyorum ya. Bu şehir çok güzel ya. I love you Venedik. <laughs> Şimdi bana Venedik'te bir restoran var diye tavsiyeler gelecektir eminim. Az önce bir tane yorum okudum, çok hoşuma gitti. Ben Panzano'da ev aldım dedim. Birisi bana demiş ki orada çok ünlü bir kasap var. Dario Cecchini, yemekleri çok güzel. Ya bacım tabii ki biliyorum ya. <laughs> Ya şimdi <laughs> bende de mi var acaba? Birisi bir şey söyleyince aa orada çok öner çok güzel bir restoran var diye tavsiye edesimiz geliyor da. Panzano dediğiniz yer gerçekten avuç içi kadar bir yer. Yani ve Dario Cecchini oranın ağ babası. Yani tanımamak gibi bir şey imkanı yok. Ama yine tekrar kendisine çok teşekkür ediyorum tavsiyesi için. Ee, ama tanıyorum. Ee, valla Floransa'da sizin tavsiye edeceğiniz her şeyi genelde ben biliyorumdur. Ee, ama yapacak bir şey yok. Bir tek Zaza'yı sevmiyorum. <laughs> Ay oradan oraya atladım. Neyse teşekkür ederim Deniz. O on üç dakika olmuş. Ben normalde on bir dakikada da bitirmeye çalışıyorum. Görüşmek üzere. Vallahi dönüşte size deliler gibi Venedik videoları göndereceğim. Ama böyle deliler gibi. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.
Free entry to Doge's Palace.